Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skit galiba böyle fight gibi bir şeydi. Şu an yine unuttum. Neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım. Oyunu biliyorsunuz zaten, böyle dövüşü, dövüş oyunu gibi bir şey. Zaten fight, dövüş dediğin, bildiğiniz gibi. Böyle adamlar falan oluyor. Dövüşüyorsunuz zaten, anlayacağım. Şimdi burada online arkadaşlarınızla oynamayacaksınız. Oynayamıyorsunuz böyle buraya girerseniz. Buraya girerseniz arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Şimdi ben buraya gireceğim arkadaşım olmadığı için. Neyse. Pardon. Neyse. Analiz. Neyse boş. Hadi. Şimdi böyle savaşacağız, şu anda biz yokuz. Yeni geldik diye. Şimdi biraz oynayacağım. Şu an yeşili benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an dayak yiyorum. Neyse şimdi oynayacağım. Nerede lan? Hemen aşağı aşağı hemen aşağı. Lan. Sakın. Arkadaşlar şimdi şunu öldürmem lazım. Ananı. Tamam öldü. Şu anda bize kral tacı var. Ejder yüz kere de benim arkadaşlar. Ha lan. Hadi be. Hadi be, öldük. Uf. Bu çok güçlü. Şimdi şunlara lan belki lan oğlum. Şimdi bu arada arkadaşlar sesim tuhaf geliyorsa haklıyım ondan. Lan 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 hayır. Şu da yılan falan atıyor. Şunu ne attığını bilmiyorum. Işın gibi bir şey atıyor. Kırmızı kazandı. Şimdi bunlar düşecek, patlayacak yani. Bizim şöyle girmemiz lazım. Lan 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 hayır hayır hayır. Lan. Oğlum. Adam.
At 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 at. Lan düştü. Ana. Ama böyle bir adalet olmaz ya. Şimdi onlar aldı. Lan ben ben girmedim. Ben girmedim ben. Ne yapıyorsun lan? Of. Şimdi şunu yap ben. Ay ay ay. Aynen. Abo. Şu an her yer ölü. Aha. Lan. Hala geri geliyor ya. Atlamış. Al. Ya oğlum öldü sana. Ne yapıyorsunuz lan siz? Başka silah yok. Sadece ikisi. Bunda da yok artık. Çok durunca elden gidiyor diye biliyorum. Şu an dövüş. Yukarıdan falan silah gelmiyor bu modda. Silah olduğu için yerde. Ben şey göstermiyordum neyse. Oyunda nah çekebiliyorsunuz. Lan. Ben hemen in. Lan ben neredeyim? Allah. İçimizden geçti. Yine öldük. Yılan gibi. Aynı yılana benziyor. Git lan. Hayır hayır hayır. Abi sen ne iş yapıyordun ya? Ben neredeyim ben? Oğlum ben neredeyim? Hı. Güzel yere saklanmış. Şimdi artık öldü. Şimdi hemen hızlıca şuraya. Tamam. Ama yani bir kere bile kazanamadım. Ya. Yok bir kere kazandım. Kaybediyor geri geliyor.
Lan lan. Gel oldu. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır ya. Lan lan lan. Al şunu. Ananı kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben saklandım. Lan nereden biliyorsun oğlum? Ha. Kaç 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 kaç. Lan yalanlar. Oğlum adam uçuyor. Abi. Zaten yalan oldum. Bunlar sayesinde bu gol girmiştim. Şuradayım. Yerdeyim. Uçuyordum. Adam böyle olsaymış. Bu arada oyun sar sarıyor. Linkini koyarım aşağı. Oradan yükleyebilirsiniz. Ama bedava değil. Lan. Oğlum ben neredeyim? Burada silah var. Ben yine yokum. Heh. Güzel. Lan. Oğlum bana niye dalıyorsun lan? Gel lan buraya. Ay ay ay. Lan silah vardı orada. Allah. Tertemiz. Şu duşa bakın nasıl. Lan oğlum dur. Allah Allah. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedik. Hayır hayır şöyle şöyle. Hadi be. Ölmemişim. Space'e bassaydım çıkıyordum. Şurada yapacağız? Allah gidiyor. Allah gidiyor. Uf. Son anda zıpladım. Hala iyi gidiyor. Gel. Lan.
Aa, geçtim. Şu an değil. Allah. Gel lan. Lan hayır hayır hayır. Şurada şurada. Ha, biri geldi. İşte o. Allah. Aa, işte bu. Lan ya üf, tam tam vuracaktım. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Abi vallahi bir şey yapmadım. Lan. Hayır hayır hayır. Adam vurmadım ki. Allah. Ben atlıyorum. Allah. Ben atlıyorum harbiden. Şurası çok iyi ya. Yaşasın. Harbiden güzel. Bu oyun. Dur lan. Allah. Her yere dolduracağım. Lan bana vuruyorlar. Çok güzel. Abi silah nereden buldun? Şunlar da güzel değil. Dışarı atıyor. O yüzden bunlara gitmeyeceğim. Allah. Allah. O bir şu anda çok iyi kaçıyorum. Ah, güzel. Uf, güzel geçti o için. Bu ne? Bu da denge. Anne. Ne oldu lan? Bug'a girdi. En sevdiğim kısım burası. Böyle sürekli geziyorsunuz. Şu anda sen de savaşacağım. Vallahi ben gidiyorum. Hadi be. Çok iyi. Lan hayır hayır hayır. Burası da benim çok sevdiğim de bu çok zor. Şu anda uçuyorum. Onlar inşallah gider diyecektim. Onlar Allah. Abi nasıl ya, nasıl? Nasıl? Burası da aşağı iniyor falan. Yani kafasına inecek mesela. Tak. Allah kahretsin. Ben de unutmuşum onu.
Hadi bakalım şimdi. Bunu tam hatırlamıyorum. Ha, bunlar da iniyordu, kalkıyordu. Yani o düşündüğüm şey değil ama neyse. Lan. Hayır ya. Burada arkadaşlar oyunun ücreti on T L falan. Bence on T L'ye değer böyle can sıkıntısından. Geç geç geç. Yemin ederim. Çok şey bir şey. Allah senin bir şey yapacaktım da. Bu da arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Geliyor. Böyle. İn, in, in. Yukarıda da kalmak zorundasınız. Allah kahretsin. Ne ara geldi. Dur lan. Hayır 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 hayır. Anasının şeyi ama. Nasıl gördü hemen oradan vurdu. Bunlar da kutu geliyor arkadaşlar. Allah. Hayır hayır. Bu arada kutular kutular hadi. Hadi be. Tam kutulardan gidiyordum. Ama çok güzel. Uf. Kafasını fırlattı. Şuraya saklanacağım. Da yok bunlar değil. Şuraya. Hayır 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 hayır. Gel lan gel lan. O adam ölü değilmiş. Canlandı bir anda. Gel lan buraya. Bu sefer yok bilmiyorum. Benim yukarıdan gelip inmem yok mu burada? Geçemiyorum. İki de devam. Oo. Bu adam güzel oynuyor. Tak diye öyle aşağı iniyor. Hayır hayır hayır. Şurada düşmeyelim mi? Şuradan Allah. Lan. Orada inip yazık. Ben yeni kırmızı alacağım. Adam iyi oynuyor. Şurada çok güzel. Değdim mi yapışıyorsunuz. Bir on saniye falan. Değdim. Çok vurdum tabi. Bir tanesinde durmaz. Direkt çıkıyor. Zorlamasına bile gerek yok. Şuradan. Allah selam. Benim Nasıl lan? Son anda vurmuşum. Kral tacım var Allah'a şükür. Gelin lan. Şu tur bitsin bitirelim. Dur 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 dur.
Allah. Boom. Lan. Hayır hayır hayır. Yani o bir şey yaramıyordu. Çok. Allah. Ben nane. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videomun gelmesi için like atmayı unutmayın. Ve şunları ben of hoşça kalın.